Merhaba arkadaşlar, ben Pınar Adanalı. Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümü iki bin sekiz mezunuyum ve hala Boğaziçi Üniversitesi'nde Matematik Bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Boğaziçi'li olmanın en büyük faydasını okurken e, sosyal çevremde her zaman hissettim. O dönemlerde staj yaparken size verilen sorumluluklar her zaman diğerlerinden daha farklı oluyor ve şu an akademik hayat içinde hala görmeye devam etmekteyim. Boğaziçi Üniversitesi'ne geldiğimde gerçek akademik dünyayla tanışma fırsatı buldum. Bu dünya bana çok heyecan verdi. dört yıllık eğitimim sonrasında da bu dünyanın içinde kalmaya karar verdim. Şu an zaten akademik hayat içinde olduğum için sonuna kadar kullanıyorum. Matematik okumak, doğru soru sormak ve doğru cevapları bulmak için gerekli yöntemlere hazırlıyor insanları. Sorgulayan, düşünen insan olmayı ve öğrenmeyi öğretiyor. Şu an akademik hayatın içinde doğru sorular sorup doğru araştırmalar yapma fırsatı yakalıyorum. Bir daha seçme şansım olsa kesinlikle tekrar Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümünde okumak isterdim. Dünya standartlarında bir eğitim almak istiyor, öğrenmeyi öğrenmek istiyorsanız sizleri Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümüne bekliyoruz.